Herkese merhaba. Her şirketin bilançosunun arkasında aslında bir hikaye yatar. Rakamlar bize o hikayeyi anlatır. İşte bugün o hikayelerden birini Gediz Ambalaj'ın, yani borsadaki adıyla Gedza'nın son dokuz aylık finansal sonuçlarını masaya yatırarak deşifre edeceğiz. Bakalım rakamlar bize ne fısıldıyor? Şirketin durumu gerçekten ne kadar iyi? Hadi bu finansal yolculuğa birlikte çıkalım. Ekranda sadece tek bir sayı görüyorsunuz. yüzde üç yüz yetmiş yedi nokta iki. Şu an için size pek bir şey ifade etmiyor olabilir, hatta biraz anlamsız bile gelebilir. Ama inanın bu analizin sonuna geldiğimizde bu tek sayının Gedza'nın finansal gücü hakkında ne kadar çok şey anlattığını hep birlikte görmüş olacağız. Peki nedir bu sayının sırrı? Bu yüzde üç yüz yetmiş yedi nokta iki neyin nesi? Şirket için iyi bir şey mi yoksa dikkat etmemiz gereken bir alarm zili mi? Merak etmeyin, şimdi adım adım bu gizemi çözeceğiz ve sorunun cevabını bulacağız. İşe en güzel kısımdan, yani iyi haberlerden başlayalım. Şirketin ana faaliyetleri, yani esas işi ne kadar güçlü ve karlı. Bir anlamda şirketin kalbi ne kadar sağlıklı atıyor, önce ona bir bakalım. Şimdi tabloya ilk baktığımızda gözümüze çarpan şey net kârdaki muazzam artış. Geçen sene aynı dönemde on nokta dokuz milyon lira olan net kâr bu sene otuz dokuz milyon liraya fırlamış. Neredeyse dörde katlamış. Yani ilk bakışta her şey harika görünüyor, değil mi? Ama durun, net kâr her zaman resmin tamamını göstermez. Bazen en önemli detaylar daha derinde saklıdır. Şimdi şirketin motorunun, yani esas işinin ne kadar güçlü olduğuna odaklanalım çünkü asıl hikaye işte tam da burada başlıyor. Ve işte asıl bomba rakam bu. yüz yetmiş üç nokta beş milyon T L. Bu ne biliyor musunuz? Gedza'nın dokuz ayda sadece ve sadece ana işinden, yani ambalaj üretip satmaktan elde ettiği kar. Finansal gelirler falan hariç saf operasyonel güç. İşte bu şirketin kaslarının ne kadar kuvvetli olduğunun en net kanıtı. Hani en başta gördüğümüz o yüzde üç yüz yetmiş yedi nokta ikilik gizemli rakam vardı ya, işte sırrı burada çözülüyor. Anlamı şu, şirket sadece dokuz ayda ana işinden kazandığı parayla bankalara olan tüm finansal borcunu neredeyse dört defa ödeyip bitirebilecek güçte. Bu, olası bir ekonomik fırtınaya karşı inanılmaz bir güvenlik kalkanı demek. Tamam, operasyonel gücün ne kadar etkileyici olduğunu gördük. Madem borçlarını bu kadar rahat kapatabiliyor, o zaman gelin bilançonun geneline, yani şirketin toplam borç ve nakit durumuna daha yakından bakalım. Şu tablo aslında tek başına her şeyi özetliyor. Sol tarafta kırk altı milyon liralık finansal borç varken sağ tarafta kasada iki yüz kırk sekiz milyon lirayı aşan bir nakit ve nakit benzeri varlık var. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Yani şirket borcunun beş katından fazla nakit üzerinde oturuyor.
Bunu bir de şöyle ifade edelim mi? Şirketin sahip olduğu her şeyin, yani toplam varlıklarının içinde finansal borçların payı sadece yüzde iki nokta dokuz. Bu, bilançonun ne kadar sağlam, adeta bir kale gibi olduğunu gösteren bir başka önemli veri. Buraya kadar her şey mükemmel. Güçlü bir ana iş, kaya gibi sağlam bir bilanço. Ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Çünkü bu parlak tabloyu biraz gölgeleyen ve o muazzam operasyonel karı aşağı çeken ciddi gider kalemleri var. İşte o güçlü karı törpüleyen iki ana unsur. Birincisi elli bir nokta iki milyon liralık net finansman gideri. İkincisi ve daha da büyüğü ise seksen altı nokta üç milyon liralık net parasal pozisyon kaybı. Bu iki kalem üst üste gelince o yüz yetmiş üç milyonluk karın önemli bir kısmını alıp götürüyor.
Peki bu net parasal pozisyon kaybı da neyin nesi? Kulağa çok teknik geliyor ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, yılbaşında cebinizdeki yüz lirayla alabildiğiniz şeyleri yıl sonunda aynı yüz lirayla alamazsınız. İşte enflasyon elinizdeki paranın alım gücünü böyle eritir. G E D Z A'nın da kasasında çok ciddi nakit olduğu için yüksek enflasyon bu nakdin değerini düşürüyor ve bu durum bilançoya bir kayıp olarak yansıyor. Olay tamamen bu.
Pekala, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Bir yanda muazzam bir operasyonel güç, diğer yanda bu gücü baskılayan finansal etkenler. Peki, büyük resimde ne görüyoruz? Gelin son bir toparlama yapalım. Bu analizden aklımızda kalması gereken üç temel nokta var. bir. Şirketin ana işi, motoru tıkır tıkır çalışıyor ve harika para kazanıyor. iki. Bilançosu kale gibi sağlam, borcu az, kasası parayla dolu. Ve üç. Bütün bu pozitif tabloya rağmen yüksek faiz ortamı ve enflasyon gibi şirketin kontrolü dışındaki faktörler en alttaki net kar rakamını ciddi şekilde baskılıyor. Sonuç olarak tüm bu analiz bizi gelip tek bir kritik soruya bırakıyor. GEDZA'nın kendi işinden ürettiği bu olağanüstü güç, enflasyon ve yüksek finansman maliyetlerinin yarattığı bu dışsal baskıyı yenmeye gelecekte de yetecek mi? İşte önümüzdeki dönemde hem bizim hem de yatırımcıların yakından izleyeceği asıl mücadele tam olarak bu olacak.